Arkadaşlar, ekşi mayalı köy ekmeği yapacağız. Bunun için önce daha önceden hazırlamış olduğumuz ekşi mayamız var. Bu ekşi maya nedir diye sorarsanız, bir önceki ekmek yaparken kullandığımız hamurdan kenara bir miktar da ayırmıştık. Ekşi maya bu. Bu yıllarca beklediğinde daha da olgunlaşır ve ekmeğin tadı daha güzel olur. Ben bunun rahat hamura katılması için biraz sulandırdım. Şimdi bunu biraz kaliteli un, yani 1 numara un diye geçiyor. Biraz tuz ve ılık suyla hamur haline getireceğim. Burada ilk yaptığımız şey ekşi mayamızı çoğaltmak ve canlandırmak. Ekşi mayamızı yoğurduk, çoğalttık. Şimdi 5-6 saat bekleteceğiz bunun mayalanması için. Bunun için havalar sıcak, üstünü örtmemiz kafi. Akşamdan hazırladığımız ekşi maya çoğaldı ve kabardı 3'te 2 oranında. Şimdi ekmek yapmaya hazırız. Bunu bir miktar ılık su, tuz, 1 numara İç Anadolu bölgesi unu, yine biraz da tam buğday unu, esmer unla karıştırıp bir ekmeklik hamur yapacağız. Hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuzun kıvamı kulak memesi kıvamında olacak. Elinizi bastırdığınız zaman da eliniz yapışmayacak. Şimdi bunun üstünü kapatacağız. Ve havalarda çok sıcak olduğu için fazla örtmeye gerek yok. Üstünü bezle kapatacağız. Ve birkaç saat hamurun ekşimesini, yani gelmesini bekleyeceğiz. Hamuru yaptıktan sonra yaklaşık 2 saat geçti. Şimdi açıp bakalım gelişme nasıl. Kapağı bile zor açılıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hamurumuz gelmiş. Artık somun haline getirip fırına atabiliriz. 200 küsür derecede olacak fırınımız başlangıçta. Ekşi maya ekmek olduğu için biraz başlangıçta 220 derece yapabiliriz. Sonra yavaş pişmesi için 100'e düşüreceğiz fırın ısısını. Pişmesi yaklaşık 1,5 saat kadar alacak. Buradan arkadaşlar maya kabımıza bu örneğin bir ekmeklik şu kadar maya koyacağız. Önümüzdeki Somunda onu kullanacağız. Hamurumuzu pişireceğimiz tepsiye aldık. Bundan önce altına biraz yağ sürdüm yapışmaması için. Ben biraz yaydım çünkü biraz sonra kabaracak bu. Buradan şu kadar hamur ayırdım. Önümüzdeki hamur için ekşi maya olarak kullanmak üzere. Şimdi ben bunun üstünü biraz örteceğim. Fırın ısınana kadar dinlensin. Ekşi mayamızı kabımıza aldık. Bunu bu akşam dışarıda bekleteceğim. Daha sonra bozulmaması için buzdolabına atacağım. Ekmeğimizi fırından çıkardık. 1 saat 20 dakika civarında sürdü pişmesi. Vurduğunuz zaman bu tok ses çıkmalı ekmeğinizden. Altını da bu şekilde. Arkadaşlar bu ekmeği yedikten sonra herhalde fırından bir daha ekmek almak istemezsiniz. Göstermek için kenarından kırdım. Gördüğünüz gibi içi göz göz. Bunun şu kadar dilimiyle kahvaltıda doyarsınız. Kurursa, ki kuruyacak birkaç gün sonra, bugün aslında dışarıda bırakacağız. Ekmeğin kendine gelmesi için. Daha sonra buzdolabına koyabilirsiniz. Koymadan önce dilimleyebilirsiniz. Kurursa ekmeğiniz tost makinesinde kızartırsınız. Tabii tadını size gösteremiyorum. Ama müthiş. Kolesterol sorununuz yoksa arasına tereyağı koyun. Bu bir saat önce kenara ayırdığımız mayamız, ekşi mayamız kabarmış oldukça güzel bir şekilde. Demek ki güzel bir maya. Bunu şimdi bu akşamlar tutabiliriz kavanozun içinde. Daha sonra buzdolabına yerleştireceğiz.